Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte dünya yok etme oyunu oynayacağız. Bir kere daha çekmiştim ama ona ne oldu acaba? Bende de gözükmüyor. Böyle bir dünyamız var. Buradan gezegenleri seçebiliyoruz. Burada dünyanız yok olduysa geri yapabiliyorsunuz. Direkt onları anlatayım. Burada böyle silahlarımız var, değiştirebiliyorsunuz. Bir tane kalkan var. O hiçbir işe yaramıyor. Şimdi bir tane uzaylı saldırısı atıyorum. Bir tane uzaylı gelip saldırıyor şu an gezegenimize. Uf. Arkadaşlar bir önceki videomda ses çok diye benim sesim çıkmamıştı. O zaten gitti. Az önce uzaylı saldırdı buraya. İki tane daha uzaylı saldırıyor. İki tane daha uzaylı saldırdı. Sanırım ama. Şimdi uzay ejderhası, arkadaşımdan aldığım bilgiye göre bu uzay ejderhasıymış. Zaten ona benziyor. Bakın alevle böyle dünyayı bölüyor. İçinden gidiyor. İçinden geçti dünyayı. Her yerini kırdı, ağzını burnunu kırdı. Ne yapıyorsun ya? Bak bir de utanmadan kaçıyor. Bak bir de utanmadan kaçıyor. Dünyayı böyle içinden geçti. Yani ben yeniden mi gönderdim? Ne oluyor ya? Şimdi mor ruh adam gönderdim. Vuruyor. Yumruğunu atıyor ve attı. Attı. Böyle bir zarar verdi dünyaya. Şimdi özel taktikler kullanmadan bu gezegeni yok etmeye çalışacağım. İmkansız. İmkansızın tekini dinliyoruz. Bakın. Oha! Oyun çoktu sanıyorum. Sesim gitti mi bilmiyorum. Arkadaşlar bu gezegenin kalkanı var. Ama bu adam eli herhalde ruh bir adam olduğu için anladım ben. Bu ruh olduğu için ona kalkan işlemiyor. Yumruk atıyor, eli duruyor ama vuruşu ona da işliyor. Pardon arkadaşlar, bunu da göndermeyeceğiz. Ay reklam çıktı. Bir şeye bakacağım. Ha tamam.
Hadi hadi git. Reklam gitsene.
Ah, failed again. Start from the bottom.
Oyun çöktü. Oyun kapandı kendi kendine. Arkadaşlar şimdi bakın. Şu an güçlü bir şey ateşleyeceğim. Şimdi solucanlardan atıyorum biraz. Yakınından atayım bir de. Solucan hiçbir işine yaramıyor. Normalde gezegenin içinden geçmesi lazım. Ama geçmiyor. Neden? Çünkü bu gezegenin koruma kalkanı var. Suratıyla koskoca yaratık nasıl kessin yani? Bizim bütün silahlarımız bunu kırıyor ya. At. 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 At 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 at. Uzaylıları da şuraya atalım. 1000 tane atmamız lazım. Oha, ne oldu? Ne öyle? Piçiu, piçiu, piçiu diye yaptı. Hocam ne oluyor? Kalkanı kırdık. Solucan içinden yiyor onu bakın. Uzaylı lazer attı. Onu şimdi ben taktik biliyorum. Bu sıktığımızda bu kalkan direkt olarak yok oluyor. Her şeyiyle. Çok hoşlu bir şey sıktım. Yasaktı doğru. Ya ben ne yaptım ya? Tamam lazımdı bu şeyden. Koruma kalkanı attım. Bunu da size göstermiş olalım. Bakın. Şu şey bakın. Koruma kalkanı yarattı. Bunun koruma kalkanından bakın. Şuraya vursun göreceksiniz. Göreceksiniz. Vuruyor bakın. Bakın bunun da böyle bir kalkanı var. Bunun da. Şimdi geri gelen gezegene gidiyoruz. Ama bu geri gelen gezegen tam olarak bilmiyorum. Şuradan bir tane gezegen yollayalım. Eskiden bir tane meteorit düştü. Ay çarptı ve dinozorlar yok oldu.
Ama burada dünya gönderiyor. Bakın burada bölüyoruz. Bakın içine yuttu o dünyayı. Neden? Çünkü geri oluşan gezegen. Bak bir sürü dünya attım. Daha zor da var. Daha hızlı ve daha çok geri geleni var. Ezdi. Bakın geri geliyor. Bakın çok fazla koydum. Kara delik çekiyor şu an. Üstüne bir de ay dünyalar attım. Üstüne bir de meteor yağdırdım. Bir de büyük meteorlar attım. Kapıyoruz. Hiçbir şey olmadı. Bakın. Hiçbir şey olmadı dünyamıza. Şu an arkadaşlar ben de ne olduğunu çözmeye çalışıyorum. Nasıl oldu bu? Geri gelen gezegen nasıl, ne kadar güçlüymüş ya. Şimdi bunu yok etme zamanı. O güçlü olmayan aletlerle. Mesela güçlü ama bunu içine yutacak kardeşim. Yok şimdi. Dondur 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 ki çıkamasın. Zor çıksın. Zor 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 zor. Oha. Bu buza da mı izin vermiyor? Buz bu gezegeni yakıyor. Buza da izin vermiyor arkadaşlar. Bu böyle bir şey attım, buna dayanır, dayanamaz artık. Oha, buna da dayanıyor. Az önce dayanamamıştı. Bu ne biçim gezegen arkadaşlar? Bu bozulmaz. Bu emin olun bu yok olmaz. Üstüne resim çizeceğim şimdi. Gülen yüz surat falan filan çizeceğim. Ama çizelim ki izin vermiyor ki. Bakın çizdim. Burayı işlemiyor. Ay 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 ay. Güçlü atacağım. Güçlü atacağım. Dayanamıyorum artık. Bölüm toplar. Hayır hayır hayır. Yapma.
Oha, biz bu gezegeni nasıl yok edeceğiz gerçekten? Taramalı lazer ne yapıyor? Kırmızı ışık yapıyor. Hiçbir şey yapmıyor. Bu şimdi tek adı dünyanın en güçlü şey. Buradaki hiçbir şeyden güçlü olabilemeyecek. Ben şey gönderdim. Parça bırakmayacak üstünde şu an. Dayanırsa oha diyeceğim artık. Buna dayanmasının imkanı yok. Oha! He, pardon, yanlış dedim ya. Şimdi benim gezegenime tıklayalım. Adı Batuganya. Bu gezegeni ben uydurdum. Çünkü bu Batuganya. Çünkü bu Batuganya'nın adını ben koyuyorum. Çünkü bu gezegen benim. Kendimiz gezegen yapabiliyoruz resmen oyunda arkadaşlar. O kadar güzel düşünülmüş. Durun arkadaşlar. Şuraya bir işaret yazacağım. Acaba kim anlayacak? Bugün söylemeyin de bu işaret anlatsın. Çok güzel de çizemedim ama. Like atın. Like çizmeye çalıştım arkadaşlar. Bence biraz kötü oldu. Güzel diyenler yorumlara yazsın lütfen. Durun arkadaşlar. Son şuraya gülen yüz çizmeme izin verin lütfen. Bu abone olup beğenenlere gelsin arkadaşlar. Hop. Şu an çizeceğim şey abone olup beğenenlere geliyor. Bakın. Bu biraz bölemedim ya. Hadi bölsene dünyayı. Ha. Bak burnu da var. Ve bir de mavi bir şeyin üstüne. Bu abone olup beğenenler için geldi. Şu an yapanlar için gelmedi. Önceden ve benim dediğim zaman yapanlar için geldi. Bakın arkadaşlar bu Batuganya. Ama kesin oyun çok çek.
Batuganyalılar yardım edin. Oyun çok mesi. Çözdü bile. Sinir oldu. Bak oldu. Ne ya? Ha pardon. Bak şimdi arkadaşlar, benim istediğim tek şey şu. Şu. Dünya donuk bir bakın. Dünyada bulut diye bir şey yok. Yani bu dünya çok güneşli bir dünya. Ot yeşilliği böyle. O hiç kara olmadığı için göremiyorsunuz. Rengi böyle. Böyle. Her şey açık mavi. Her şeyi en açığından yaptım. Şimdi bakın etrafında kalkanlar var. Ama buna bu dayanamaz bu kalkan. Bakın bu kadar değildi bakın. Küçülüyor, tekrar patlıyor. Bundan 1000 tane atmak lazım. Bundan 1000 tane atmak istiyorum. 1000 tane atın. Batuganyalılar bu gezegeni yok edeceğiz, tamam mı? Batuganya diye bir şey kalmayacak şu anlık. Bakın arkadaşlar ne yaptık ya? Bütün güzelim Batuganya'yı yok ettiniz. Pardon, yani ben Batuganya'yı yok ettim. Biraz saçma oldu kelime de. Kendi gezegenimi neden yok ediyorsam ben de. Deli miyim, salak mıyım ben de neyim yani? Biraz da şurada şimdi bir tane. Yani güçlü meteor. Aa, bunlar içinde kalmak durumunda. Batuganya'yı kısacası bu kadar yok edebildik. Bir şey diyeceğim. A, A, A. Anladınız kesin. Siz anladınız, anladınız. Karşı.
Bakın Batuganya'nın bu kalkanını yok ettik. Yok ettik. Diğer kalkan nerede? Artık Batuganya'nın kalkanı malkanı yok. Bakalım. Şu an Batuganya'yı yok ediyoruz. Sorması ayıptır. Kendi krizimi. Ben şunu anlamadım. Kendi gezegenimizi niye yok ediyoruz biz? Neden sevmediğimiz gezegenleri yok etmiyoruz? Yok etmiyoruz. Biraz klavye yapayım şuna ya. Oo, çok eğlenceli. Batuganya'yı kısacası yine yok ettik. Size geri gel. Lan. Evet arkadaşlar, bu videoda burada biter arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldim. Daha çok video için like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüyorum. Kesin. Kesin görüyorum. Kesin ki görüyorum. Oradaki like'a basmadın. Ben bir kanalda unuttum basmayı. Çok sevdiğim bir kanaldı. Adam demediği için basamadım. Yapamadım. Abone olamadım. Siz de benim kanalıma abone olmayı unutmayın ve like atmayı ve izlemeyi unutmayın.